Merhaba arkadaşlar, temel kavramlar sorusuyla sizlerleyiz. A, B ve C ardışık çift sayılar olmak üzere A küçük, B küçük, C ve 2B eşittir 9 parantezinde C eksi A'dır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. Şimdi bir, ardışık çift sayılar ikişer ikişer büyür, ikişer ikişer küçülür. O zaman ben bu sayılardan en küçüğünün A olduğunu biliyorsam, mesela yazayım A küçük, B küçük, C. En küçüğün A olduğunu biliyorsam bunun iki fazlası bir sonrakidir. Bunun da iki fazlası bir sonrakidir. Yani ben B ve C ifadelerini A cinsinden yazdım. Ve ardışık çift sayılar arasındaki fark daima 2'dir. A ile B arasındaki fark 2'dir. B ile C arasındaki fark 2'dir. C ile A arasındaki fark da 2 artı 2'den 4'tür. O zaman ben C eksi A'nın, zaten C'nin bu olduğunu biliyoruz. Görün diye yapıyorum. C eksi A yani A artı 4 eksi A. C eksi A'nın 4 olduğunu biliyorum. Burada C eksi A yerine 4 yazarsam 2B eşittir 9 çarpı 4'ten 2B eşittir 36. B'yi kaç buldum? B'yi 18 buldum. O zaman B 18 ise ardışık çift sayılarsa bir küçüğü 16, bir büyüğü de 20'dir. Bana bundan üçünün toplamını soruyor. Üçünü topluyorum. 20, 34, 44, 54 bulunur sevgili arkadaşlar.